Bugün sana bütün gerçekleri anlatacağım. Öldürdün Mesut. Benim hayatımı mahvettin. Kaderimi çaldın. Ben nasıl ölüp ölüp Çocuklarımı benden ayırdın.
Ölüp
Yetmedi mi daha alın? Elimden kaza çıkacak.
Sonra da hapishanede birlikte bu
Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce gelecek fragmanları kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şahane Hayatımın gelecek bölümünde Şebnem'in attığı son adım büyük çatışmalara neden olacak. Şebnem ve Mesut, bir yandan karşılarına çıkan sorunlarla uğraşırken bir yandan da aşk yollarına devam etmektedir. Melisa, hastaneden çıkarken Şebnem'e bir plan yapar ve bu plana kanar. Bu durum Şebnem için zorlaşır ama kısa sürede hayatındaki zorlukları çözen güçlü bir kadına dönüşür. Şebnem ve Mesut'un ilişkisi, onun için büyük bir artı olur çünkü Mesut onun hayatında yardımsever, işlerini kolaylaştıran bir insan haline gelir. Abone olun ve beğenin, böylece yakında daha fazla fragmanı kaçırmazsınız.